Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomu size evimden çekiyorum. Ve bugün Beşiktaş'ın şampiyonluğu hakkında konuşmak istiyorum. Daha doğrusu şampiyon olduğu gün yaşadıklarımla ilgili. Dostum, kardeşim, badim, brom diyebileceğim Ender kardeşim için bir Fenerbahçeli olarak Beşiktaş'ın şampiyonluk kutlamalarına daha garanti olmadan öğlen saatlerinde başladık Beşiktaş'ta. Saatlerce Beşiktaş'ta Beşiktaşlarla beraber bir Fenerbahçeli olarak boynumda Beşiktaş atkısı kutlamalara katıldık, tezahüratlar yaptık. Bir Fenerbahçeli olarak bütün gün Beşiktaşlı taraftarlardan küfür yedim. Tabii hiç kimseye bir itirazım olamadı. Olsaydı zaten şu an karşınızda olmazdım diye düşünüyorum. Dediğim gibi sabahtan akşama kadar, maç saatine kadar, maç saatinde ve maç saatinden sonrasında küfürlerimizi yedik. Tabii somurtmadık. Elimizden geldiğince coşkuyla Beşiktaş'ın şampiyonluğunu kutladık. Maç sonrasında bunu da iki birayla biraz daha tatlandıralım dedik. Çarşıda oturduğumuz mekanda, yan mekanda Zafer Sarhoş içindeki Beşiktaşlı arkadaşlarımız Avrupa Basketbol finalinde CSK Fenerbahçe basketbol maçını izliyorlardı. Ve hep bir ağızdan CSK diye tezahürat ediyorlardı. Tabii ben olayı biraz trajikomik olarak yorumladım. Bir Fenerbahçeli olarak saatlerce Beşiktaş'ın şampiyonluğunu kutlarken, tabii arkadaşımız için yaptık bunu illaki. Ama bu şunu da gösteriyor. İçimizde holiganizm yok. Kesinlikle yok. Sporun düşmanlığına değil, dostluğuna, kardeşliğine inananlardanız. Ancak tabii bu şahit olduğumuz şeyler de çok güzel olmadı. Müziğimizi yenileyelim bir dakika. Mustafa Cecel'den devam edelim.
Akabinde CSK zaten Fenerbahçe'yi biliyorsunuz ki eledi. Beşiktaşlı arkadaşların dilediği gibi Fenerbahçe finalde kaybetmiş oldu. Biz kutlamamıza devam ettik. Çarşıda tezahüratımıza devam ettik. Ve artık eve dönüş saati geldi. Bilenler bilir. Beşiktaş'tan Zincirlikuyu'ya çıktık. Zincirlikuyu'da tabii ki kutlamalardan dönen Beşiktaşlı arkadaşlarımız vardı yine. Şimdi arkadaşlar alkolü biz de alıyoruz. Ama her şey tadında güzel. Bir insan bunu kaldıramıyorsa almayacak ya da kaldırabildiğini alacak. Böyle güzel günleri olumsuz şeylerle karalamanın hiçbir anlamı yok. Beşiktaşlı arkadaşlarımız, dediğim gibi bilenler bilir, Kadıköy'den, Söğütlü Çeşme'den gelen otobüslere. Bunların hepsi bip demek istiyorum. Küfürü burada telaffuz etmek istemiyorum. Yani sonuçta Kadıköy'den gelen insanlar da taraftar, Zincirlikuyu'nda bekleyen de taraftar. Hepimiz insanız. Aynı aile içerisinde bile farklı takım tutan insanlar olabiliyor. Sporu düşmanla taşımayalım. Yani buna hiç gerek yok. Bunu daha eğlenceli bir hale getirebiliriz. Nitekim Zincirlikuyu metrobüs durağında metrobüslerin önlerini kesip otobüsler gecikiyor gerekçesiyle geçen şoförleri tehdit etmek, otobüslerin camlarına vurmak, içerideki insanları tedirgin etmek, bunlar kesinlikle doğru değil. Kimse de bunun doğruluğunu savunmaz diye düşünüyorum. Ve bunu yapan insanlar içerisinde yaşını başını almış, tipine baksanız iyi görünümlü, belki eğitim almış insanlar ama alkol alınca herhalde içlerindeki gerçek benlikleri dışarı çıkıyor. Şahsen ben ne kadar alkol alırsam alayım, hiçbir insana zarar verebileceğimi düşünemiyorum. Eminim ki birçok insan da öyledir. Lakin alkol eğer kontrolünüzü kaybettiriyorsa, farklı bir insana dönüşüyorsanız bence uzak durun. Ve sonuç olarak bu güzel günleri güzel bir şekilde kutlayalım. Dostça, arkadaşça. Hepimiz aynı gemideyiz. Tabii nitekim biz saat 1'de Beşiktaş'tan çıktık. Saat 4'te anca otobüs beklemekten kaynaklı arkadaşların müsaade etmemesinden dolayı otobüsler gelmeyince saatlerce bekledik ve sabaha karşı 4'te evimize vardık. Olumsuz bir şey yaşamadık ama mutlaka ki yaşayanlar olmuştur. Tabii bu arada şunu da belirtmek isterim. Şampiyonluk kutlamalarında havaya silahlı ateş atan arkadaşlar da vardı. Bunları da kınıyoruz. Bugün size böyle sosyal mesaj içerikli bir video yapmak istedim. Bundan sonra inşallah daha neşeli şeylerden, daha güzel şeylerden bahsederiz diye düşünüyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu arada farkındayım, hep kamerada yanlış noktaya bakıyorum. Sağlıcakla kalın.